Herkese merhabalar. Şimdi sizlerle ıspanaklı gül böreği yapacağız. Bunun için ilk olarak ben 2 orta boy soğanımı kavurmaya başladım. Üzerine bu kavrulduktan sonra yarım kilo da ıspanağımı haşladım. Ispanağımı üzerine döküp baharatlarını, tuzunu ekleyip iç harcımı hazırlamış olacağım. Soğanlarımız haşlandı. Ben yarım kilo ıspanağı haşladım ve doğradım. Daha çabuk şey olması için, yani içerisine koyarken zorluk yaşamamak için doğradım ve böylelikle daha fazla ıspanak harcım oldu. Daha kolay bir şekilde yufkalarımın içerisine koyacağım. Biraz karıştırayım, biraz haşlansın. Soğanla birlikte kavrulsun. Daha sonra tuz ve baharatlarını atacağım. Biraz kavrulduktan sonra tuz ve baharatlarını atacağız. Tuzunu atıyorum. Biraz daha atalım. Baharat olarak ise birazcık kekik kullanacağım. Çok az. Fazla kullanmıyoruz. Birazcık kimyon kullanacağım. Biraz kırmızı biber atıyorum. Biraz daha karabiber atacağız. Şimdi bunları güzelce karıştırıyoruz. Ispanaklı harcımız hazır. Şimdi bu harcımızı soğumaya bırakıyoruz. Soğuduktan sonra böreğimizi yapmaya başlıyoruz. Arkadaşlar, ıspanaklı gül böreğimiz için bir adet yufkamızı soframıza serdik. Bunun için bunu ıslatmak için üzerine sıvı yağ ve yoğurt karışımı yaptık. Sıvı yağ ve yoğurt karışımı ile her yerini şimdi ıslatacağız. Üçgen şekilde olacak şekilde kestik. Önce artı şeklinde kestik. Sonra çapraz şekilde kestik. 8 parçaya böldük. Şimdi harcımızı koyacağız. Harcımızı koyduktan sonra kenarlarını şöyle kapatıp şöyle sarmaya başlayacağız. Böyle düz bir şekilde olduktan sonra şöyle içe doğru gül şeklini veriyoruz. Bu mini gül böreğimiz. Bunu yufkaları çapraz şekilde kesmeyerek artı şeklinde yaparak daha büyüğünü yapabilirsiniz. Böyle atıştırmalık daha güzel olduğu için ben 8 parça yaptım. Gül böreklerimiz hazır. Üzerine susam ve çörek otu yaptım. Şimdi fırına veriyoruz. Böreklerimiz fırından çıktı. Servis tabağımıza aldık. Çok da güzel oldular. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun.